Gıdada şampiyon biziz arkadaşlar. Dünyada yeme içmenin patronu biziz. Avrupa'dan Türkler tatile gidecek diye panik başlıyor. Markamız hali hazırda 9 Avrupa ülkesinde faaliyetlerine devam ediyor. 9 Avrupa ülkesinde 90 şubemiz olan ülke de var, tek şubemiz olan ülke de var. Bir pazara girerken franchise olsun, normal ticaret olsun fark etmez. Pazara giriş kuralları vardır. Bütün firmaların öncelikle pazara giriş kurallarını hazırlanması lazım. Franchising tarafında yatırımcıyı, markayı, franchise veren, franchisor dediğimiz tarafı yanıltan bir acelecilik oluşuyor. Nedir o? Karşıdan şube açmak isteyen bir aday çıkıyor. Şimdi biz bir marka olarak bir ülkeye gideceğimiz zaman araştırıyoruz. Öyle ya da böyle araştırma yapmak durumunda hissediyor ve araştırıyoruz. Ama karşıdan bir yatırımcı adayı geldiği zaman bu refleksimiz biraz düşüyor. Nasıl olsa karşıda yerleşik, bu işi bilen birisi var. İşin öncelikle dikkat edilmesi gereken karşıdaki franchise'i sizden markanızı, know-how'ınızı, aslında gireceğiniz pazara ilişkin tecrübenizi dahi aslında isteyerek sizi seçmiş oluyor. Onun için orada yanılgıya kapılıp da karşı taraf biliyor diye düşünmemek lazım. Ülkemizin ciddi bir müteşebbis üretme kabiliyeti var. Bu müteşebbislerimizin yurt dışına açılması lazım. Girdiğimiz pazar sonuçta bir ülke. Oranın bir kültürü var. Oranın bir mevzuatı var. Oranın bir sistemi var. Franchise ile franchisor anlaştığı anda her şey bitmiyor. Ülkedeki tüketici profili, yani kültür. Orada bu ürün, bu gıda da olabilir, tekstil de olabilir, her şey olabilir. Eğitim de olabilir, balıkçılık malzemesi de olabilir, her şey olabilir. O kültüre uyumu çok iyi anlamak lazım. Bazen dükkan aydınlatmasından tezgah süslemesine kadar bu kültürü iyi yansıtmazsanız müşteriler gelmez. Pazara hangi fiyat stratejisiyle gireceksiniz? Pazara derinliğine nüfuz etme stratejisiyle mi biraz daha ucuz girerek, pazarın kaymağını alma stratejisiyle mi gireceksiniz? Bunu da belirlemeniz lazım. Devam ediyoruz. Bunların tüketiciyle iletişimini yapacağınız marka yönetim stratejileri. Markayı nasıl yöneteceksiniz?
Burada sosyal medyanın hangi araçları, hangi mecralar kullanılıyor daha doğrusu? Mesela Arabistan'da çok ciddi bir Snapchat kullanımı varken Avrupa'da hala Instagram ve Facebook bir numara. Onun için marka iletişim araçları ve metodolojisi de çok önemli. Siz orayı nasıl yöneteceksiniz? Öyle ülkeler var ki oraya ayda bir gidip gelme uçak bedeli, ödeyeceğiniz bilet ve seyahat maliyeti oradaki kazancınızın hepsini elinizden götürebilir. Devam ediyoruz. Orayı nasıl denetleyeceksiniz? Nasıl bir iş süreçleriniz, denetim süreçleriniz, restorancılık süreçleriniz var? Bunları da çok iyi kurgulamanız lazım. Risk yönetimi, sürdürülebilir tedariği, sürdürülebilir hizmeti, sürdürülebilir restorancılığı ya da franchising'i ya da perakendeciliği sağlamak için karşı karşıya olduğumuz riskleri de çok iyi düşünmemiz lazım. Bu orada depo tutmak olabilir, orada alternatif bir üretici olabilir ya da ürün boşluğunu alternatif ürünler belirleme olabilir. Bunların hepsini düşünmek lazım. Yerel halkın gerçekten markayla entegrasyonunu sağlamanın tek yolu markanın yerel halkla entegrasyonu. Sürdürülebilirlik her şeyin önünde. Sürdürülebilir bir iş modeliyle dünyanın her yerinde başarılı olmak mümkün. Ve dünyanın neresinde başarılı olursanız olun, bu başarı Türkiye'nin başarısı olacak, bu ülkenin kazanımı olacak, bu ülkeye katkı olacak. O nedenle tüm markalarımızın yıllardır söylediğim gibi yurt dışına açılmasını tavsiye ediyoruz. Açılacak her markaya bulunduğumuz ya da bildiğimiz her bölgede elimizden gelen her desteği seve seve yapacağımızı da özellikle belirtmek istiyorum. Milyarlarca doları bu ülkeye getirecek iş yurt dışında franchise yönetimidir.